Moğolların Osman Bey'in karşısına çıkması Osman Bey için hiç de yabancı bir durum değil. Ancak Moğolların oyunları ve Osman Bey'in teslim olması seyirciyi büyük bir gerilim içinde bırakıyor. Arkadaşlar, fragmanda gösterilen sahnede Osman Bey, Saruca ve Yusuf ile birlikte obaya geri dönüyor. Yani Osman Bey, Saruca ve Yusuf'un yardımıyla Ulugan'ın tuzağından kurtulup obaya dönüyor. Ulugan Osman Bey'i esir almak için obaya geldiğinde o sırada Boran da gösterildi. Ancak Boran'ın nasıl serbest bırakıldığı yıla ilgili herhangi bir sahne gösterilmedi. Bana öyle geliyor ki Osman Bey Ulugan'ın tuzağından kaçıp obaya döndükten sonra Ulugan zehrin panzehirini almak karşılığında kendi şartlarını sunarak Boran'ı obaya gönderdi. Ulugan obaya geldiğinde Osman Bey kılıcını ve elbiselerini çıkarıp teslim oldu ve Ulugan Oba'nın yeni beyi olarak İlbay'ı atadı ve Osman Bey'i idam etmeye götürdü. Ama Osman Bey'in Moğolların elinden kaçmak için bir planı olması lazımdı. Bu planı gizli tutmuş olmalı. Osman Bey obada bir casusun olduğunu biliyordu ve o casus suya zehir katarak halkı zehirletmişti. Osman Bey'i kurtarmak için de ya Ak Sakallılar ya da Osman Bey'in tarihi yoldaşları kurtaracağını olasılığı var. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.